Benim ağrım evet budur diyebileceğimiz baş ağrısı tiplerimiz var mı?
Evet, özellikle e, ağrının kendisinin hastalığı oluşturduğu ağrılardan söz etmek olursak en sık gördüklerimiz migren baş ağrıları, gerilim tipi baş ağrıları, biraz daha nadir küme baş ağrıları. E, migren baş ağrılarını çok sık görüyoruz. Tanımak aslında artık çok kolay. E, eğer ağrınız şiddetliyse, yeterince şiddetliyse, ağrılar sırasında bulantı hissediyorsanız, bazen kusma oluyorsa, ışıktan, sesten rahatsız oluyorsanız, hareket etmek, merdiven çıkmak ağrılarınıza kötü geliyorsa ve aralıklı olarak bu ağrılar sizi rahatsız ediyorsa siz bir migren hastasısınız. Büyük bir ihtimalle.
Aralıklı olarak derken
Ayda bir gelebilir, iki üç ayda bir gelebilir. Bu kişiye göre değişir. Ama e, bazen maalesef e, migren ağrıları zamanla giderek sıklığı artarak e, bazen her gün gelmeye başlayabilir. Gün aşırı hastayı rahatsız etmeye başlayabilir.
Peki bu ağrıları bizim şimdi bu söylediğiniz şeylerden sonra migrenin bir tipi var.
Sıklığı değişebilir.
Yani bir tip baş ağrısı var. Peki biz bunu nasıl ayırt edeceğiz? Yani benim başım ağrıyor. Evet, bugün ağrıdı. Üç hafta sonra bir daha ağrıdı. Sonra iki gün sonra bir daha ağrıdı. Ama ben aralığı düzenli değil, süresi belli değil. Niye tetiklediğini de ben bilmiyorum. Yani bir şeyler oluyordu ki oluyor, başım ağrıyor. Nasıl ayırt edeceğim? Ben yani başım niye ağrıyor benim? Kendi kendime doktora gitmem gerekiyor mu? Yoksa bu sıradan bir baş ağrısı mı? Bunu nasıl ayırt edeceğim? Yani ne zaman benim doktora gitmem lazım?
E, açıkçası e, migren hastalarının çoğu doktora başvuruyor. Çünkü bunlar şiddetli ağrılar ve zamanla e, belli başlı sebepleri var. İşte çok ilaç kullanımına bağlı olabilir, eşlik eden bazı hastalıklar olabilir. E, o an için e, iş yükünüz değişik olabilir, yediğiniz bazı yiyeceklerden etkilenebilir, mevsimsel olaylardan, e, hormonal olaylardan etkilenebilir ve ağrılarınızın sıklığı artabilir. Burada önemli olan öncelikle e, ağrılarınızın e, karakteridir. E, size eğer bir tanı koyulmuş olsa bile, siz bir migren hastası olsanız bile önemli olan şey ağrınız hayatı tehdit eden bir ağrı mıdır? Sizi doktora götüren, yani hastayı doktora götüren ağrıdan aslında biz hekimler olarak korkarız. Bizi alarma geçiren ağrıdır bunlar.
şiddeti midir bu alarma geçiren şey, sıklığı mıdır?
Evet, şiddetidir, son zamanlarda daha sık gelmesidir ve eskiden beri var olan ağrılarınızın tipinin değişmesidir. Eğer böyle bir şey varsa ya da elli yaşından sonra başlamış yeni bir ağrıysa ya da siz bir kanser tedavisi görmüş bir kişiyseniz, böyle durumlarda ani başladıysa ağrınız, çok şiddetliyse o zaman doktor alarma geçer.
Eğer sizin ağrınız hayatınızı tehdit eden bir ağrı değilse o zaman migrense, gerilim tipi baş ağrısıysa, küme baş ağrısıysa ona uygun tedaviler yapılır.
Yani biz çok şükür migrenmiş diyebiliriz baş ağrısı için. Çünkü baş ağrısı bizi doktora götürdüğünde ani baş ağrılarında özellikle altında çok ciddi şeyler de çıkabilir.
Kesinlikle.
Onun için hafife almamak lazım şiddetli baş ağrılarını herhalde, değil mi?
Evet.